Futbol Vizyon'dan merhaba sevgili izleyicilerim. Kanalıma hoş geldiniz. Yeni bir YouTube videosuyla karşınızdayız. Gündemimizde Trabzonspor var. Trabzonspor'un gündeminde neler var? Onları sizlerle paylaşmak istiyoruz. Tabii ki bir numaralı gündem Süper Lig'e güzel bir başlangıç yapmak. Bu noktada İstanbulspor karşısında elde edilen galibiyet bir başlangıç olarak güzel bir başlangıç denilebilecek noktaya getirdi Trabzonspor'u. Tabii daha her şeyin çok başındayız. Ondan önemlisi o karşılaşmada hem Larsen'in hem Evren Eren Elmalı'nın oynadığı futbol. Ayrıca Trezeguet'in zaman zaman gösterdiği performansta Trabzonspor'un transferde çok doğru hamleler yaptığının göstergesi olarak karşımızda durdu. Bu manada Trabzonspor taraftarı da camiası da mutlu. Ama transfer bitmiyor. Öncelikle Kopenhag maçları var ki o iki karşılaşmanın sonunda Trabzonspor Şampiyonlar Ligi'ne adım atarsa aşağı yukarı 19-20 milyon euro civarında bir rakamı kasasına koyacak. Sonrasında oynanacak maçlarla belki de 25 milyon eurolar gibi Ahmet Ağaoğlu'nun dediği şekilde ligin bir sezonluk bölümünü karşılayabilecek bir bütçeyi kazanma imkanı var Trabzonspor'un. Böylesine değerli ve önemli olduğunu vurgulamak istiyorum. Onun için de bir yandan da transfer çalışmalarının devam ettiğini net bir şekilde vurgulamamız lazım. Transfer çalışmaları devam ediyor derken önce biz iç bünyedeki gelişmelerden bahsedelim. Sonrasında bir sağ stoper, ön libero ve bir forvet arayışındaki gelinen nokta, anlaşmak üzere olunan oyuncularla ilgili bilgi verelim. Şimdi Berat Ayberk Özdemir takımdan ayrılıyor. El İttifak takımına gidiyor, Arap coğrafyasına. Evet, Trabzonspor'da aldığı paranın neredeyse 3 mislini alacak. Maddi olarak baktığımızda olumlu bir transfer. Hatta şöyle söyleyelim, Trabzonspor açısından da olumlu, 2,5 milyon euro gibi bir rakam kazanacak Trabzonspor ki hani bu dönemlerde belli bir paranın kasaya girmesinin de önemi olduğunu, transfer harcaması açısından değerli olduğunu da vurgulamak istiyorum. Berat Ayberk Özdemir benim gönlüm keşke Avrupa'ya gitseydi şeklinde ama sonuçta kendi tercihidir, menajerinin tercihidir. Berat Ayberk Özdemir oradaki kalabalık, işte Siopis, Dorukhan, Doğucan, işte Hamşik, Bakasetas, o kalabalığın içerisindeki mücadele yerine El İttifak'ı seçti. Böyle söyleyebiliriz. Birincisi bu. Gelelim ikinci önemli noktaya. Yani herkesin beklediği bir konu değil. Ha, bu arada bir teşekkür ileteyim. Yani beğenileriniz ve abone olarak gösterdiğiniz ilgi nedeniyle teşekkür ediyorum. Onları eksik etmeyelim. Daha geniş bir kesime ulaşmamız açısından önemli ve değerli olduğunu söyleyeyim. Şimdi Cornelius konusunda bir gelişme var. Bir gelişme derken yok sakın panik olmayın gidiyor falan demeyeceğim.
Menajeri Per Steffensen kendisine değişik teklifler geldiğini, hatta Kulüp Brugge'ün de istediğini ama Trabzonspor'un bu teklife hayır dediğini söylüyor ve Cornelius'un da Trabzonspor'da mutlu olduğunu vurguluyor ki bu önemli bir nokta, paylaşmak istedim. Şimdi gelelim Uğurcan Çakır mı gidiyor, Abdülkadir Ömür mü gidiyor, altyapıdan yetiştiler derken bir anda Ahmetcan Kaplan ön plana çıktı ve Ajax Ahmetcan Kaplan için Trabzonspor'a bir teklif yaptı. Ben teklifin çok yüksek olduğunu düşünmüyorum. O konuda bir bilgi alamadım ama Trabzonspor'un ne istediğini biliyorum. Trabzonspor 10 milyon euro gibi bir rakam eğer gelirse düşünebiliriz. Aksi takdirde bu mümkün değil dedi. Benim bilebildiğim kadarıyla da 3-4 milyon euroyu geçmeyen bir teklif var ki bu teklif çok cazip değil. Yani Trabzonspor Ahmetcan Kaplan'ı böyle bu rakamlara bırakmaz. Hani çok mu oynadı? Geçen sezon 22 maç oynadı. 2 gol 1 asisti var 19 yaşındaki oyuncunun. Ama Trabzonspor'un da böyle hani bu tür bir oyuncuyu hemen elinden çıkartma gibi bir isteğinin olmayacağı gerçeğini de vurgulamamız gerekiyor. Şimdi iç transferde bazı bilgileri sizlerle paylaşmaya çalıştım. Ama en önemlisi dış transfer, yani takımın eksik bölgelerinin tamamlanması noktası önemli. Bu noktada 3 bölgeden bahsetmiştim. Bir tanesi savunmada sağ stoper, diğeri orta alanda 6-8 oynayabilecek bir oyuncu ya da Hamşik'in yükünü ortadan kaldırabilecek bir oyuncu. Çünkü koşucular, orta alanın koşucuları var. Siopis, Dorukhan, Doğucan yani var. Ama burada önemli olan o daha bir oyunun ön tarafına doğru oynayabilecek oyuncudan bahsediyorum. Ve bir de forvetten bahsedelim. Forvet transferinden. Bunu zaten bir fırsat olarak almak istiyoruz demişti. Şimdi gelelim bir kere şu sağ stoper konusuna. Mouctar Diakhaby gündeme geldi. Ama şunu söyleyeceğim, ben yine her seferinde söyleyeceğim. Trabzonspor Kaan Ayhan transferinden vazgeçmiş değil. Abdullah Hoca da Kaan Ayhan konusunda çok istekli ve çok da yararlanacağını düşündüğü bir oyuncu olarak yönetime iletiyor. Ama şu ana kadar 5 milyon eurodan 1 lira aşağı inmedi. Çünkü talibinin aynı zamanda Galatasaray olması, aynı zamanda Fenerbahçe olması bir anlamda Sassuolo'nun elini güçlendiriyor. Bu noktada bir başka arayışa girme zorunluluğunun ortaya çıktığını söyleyebiliriz. Mouctar Diakhaby, Valencia'nın oyuncusu, 1.92 boyunda, Gineli bir oyuncu, 25 yaşında. Şimdi nedir durumu derseniz 7 milyon euroluk güncel piyasası var sağ ayaklı stoperin ki zaten aradığı o Trabzonspor'un.
Ama Trabzonspor'un oyuncunun kulübüne 3 milyon euro teklif ettiği bilgisi elimizde var. 3 milyon euro, 7 milyon euroluk güncel piyasa değeri ama bunlar tabii güncel piyasa değerleri bizim için tam da böyle tatmin edici şeyler değil. Diakhaby'nin bu iki kulüp anlaşırsa gelmeye sıcak baktığını söyleyebiliriz. Söylediğim gibi golcü bir stoper aynı zamanda duran toplardaki etkinliğini de bir kenara yazmamız lazım. Mouctar Diakhaby için söyleyeceklerimiz bunlar. Şimdi gündemde Kaan Ayhan hala bir numarada ama Mouctar Diakhaby'nin öne çıkan isim olduğunu, diğer isimlerde pürüzler çıktığını net bir şekilde söyleyelim. Gelelim orta alan transferine. Şimdi bu transferde çok enteresan bir gelişme var. Hem orta alan transferinde hem de ön bölgedeki transferde ilginç bir nokta var. Bu noktada şöyle söyleyebilirim. Abdullah Avcı tanıdığı oyuncuları transfer etmek istiyor. Nereden tanıyor diyeceksiniz oyuncuları. Tabii ki genel bir havuzu vardır ama kendisine karşı oynayan oyuncuları daha da bir yakın takip ettiği için o isimleri istiyor. Kim bu isimler? Öncelikle dönelim. Özellikle o orta alan bölgesi için aranan oyuncular 3 oyuncu var. Bir tanesi Xeka. Zaten söyledik Xeka ile ilgili Lille'deki şampiyonluğun sonrası Yusuf Yazıcı'nın takım arkadaşı olması, işte Burak Yılmaz'ın takım arkadaşı olması gibi özellikleri olan bir oyuncu. Bu noktadaki asıl tanıdığı iki oyuncu var. O bölgenin tanıdığı iki oyuncusu var. Bir tanesi kendisine karşı da oynayan, bir tanesi Avusturyalı Grillitsch'ten bahsediyorum. 26 yaşındaki oyuncu ön libero özelliği taşıyor. En kritik noktası şu, geriden yani savunmanın içerisinden topu alıp hücum bölgesine taşıma, orada iyi pas, olgun pas üretme becerisi nedeniyle çok öne çıkan bir oyuncu. Fiorentina'nın kapısından döndü, Galatasaray'ın da kapısından döndü. Ama şöyle de söyleyelim, birkaç süreye de ihtiyacı olacaktır oynamadığı için. Ama Grillitsch Başakşehir Hoffenheim maçlarında Başakşehir'e karşı Başakşehir'de Abdullah Avcı görev yaparken oynamış oyunculardan bir tanesi. Hatta yanlış hatırlamıyorsam gol de atmıştı. Bir diğer oyuncu da Lemina. Galatasaray'da performans gösteren bir oyuncu. Nice'e gitti. 2024'e kadar sözleşmesi var. 36 maç 2 golü var ki yani düzenli oynayan, sakatlık meselesi olmayan bir oyuncu. Yani Grillitsch, Xeka ve Lemina'dan bir tanesini transfer edecek. Ama Abdullah Avcı iki oyuncuyu kendisine karşı oynadığı için çok iyi tanıyor. Benzer bir durum forvet bölgesinde de var. Forvet bölgesi için de takviye yapmak istiyor. Evet, Djaniny sözleşmesini uzatmak üzere ya da yani artık açıklanması çok net yapılmadığı için yanlış da biliyor olabiliriz. Uzatmak üzere olduğunu biliyoruz ama Djaniny kalsa da Cornelius'la beraber olsa da mutlaka bir tane oyuncuya, bir yabancı santrofora ihtiyaç var. Çünkü Koita orada beklentileri karşılamadığını biliyoruz. Kim peki bu isim? Yine Abdullah Avcı bizzat canlı olarak kendisine karşı oynarken izlediği, hatta bir de söyleyelim ilk maçta gol atan Shomurodov, Eldor Shomurodov'u, Romalı oyuncuyu istiyor. Bu konuda Roma'yla görüşmeler gerçekleşti. Oyuncu santrafor oynamasının yanında sol kanatta oynuyor Özbek oyuncu. Geçen sezon 40 maçta 5 gol 6 asistle oynamıştı ve güncel piyasa değeri de 8 milyon euro. Çok yüksek değil. Neden yüksek değil diyorum? 2026'ya kadar sözleşmesi var. Yani satın alma opsiyonuyla kiralama ya da kiralama seçeneğinin 2026 olduğu için 1-2 yıllık, 2 yıllık kiralama seçeneğinin de olduğunu söyleyebiliriz. Az önce söylediğim gibi Trabzonspor Roma eşleşmelerinde Konferans Ligi'nde Trabzonspor'a karşı oynadı ve bir de gol atmıştı. Dolayısıyla oyuncuyu Abdullah Avcı çok net ve yakinen tanıyor. Bunu özellikle söyleyelim. Dikkat ederseniz tanıdığı isimler Grillitsch, Lemina ve Shomurodov'u ön plana yazmış durumda söyleyebiliriz Abdullah Avcı için. Ve bir de son olarak o küçük notu ekleyelim. Evet diyeceksiniz ki artık yani sürekli bu konu gündeme geliyor ama bir türlü çözüme ulaşmadı. Doğru, haklısınız. Fransız menajer, Türk menajer derken işte o menajerlerle ilgili yaşanan sıkıntılar Umut Bozok transferini biraz sıkıntıya soktu. Trabzonspor yerli santrafor olarak Umut Bozok'ta kararlı. Fransız menajeri Olivier Davo Türk takımlarının ilgisi devam ediyor diyor. İki tane ilgisi olan takım var. Bir tanesi Galatasaray, bir tanesi Trabzonspor. Ve Trabzonspor bu noktada Abdullah Avcı'nın isteği doğrultusunda baskın bir, dominant bir pozisyon izlemeye çalışıyor. Sonuçta Umut Bozok da bu transfer pastasının içerisinde kendisine bir yer bulabilir ve kendisini Trabzonsporlu yapan sözleşmeyi imzalayabilir. Peki ne durumda derseniz 2 milyon euro teklif etti Trabzonspor. 3 milyon istiyor Lorient kulübü. 1.2 milyon euroda da oyuncuyla anlaşma durumu, anlaşma zemini söz konusu. Beni izlediğiniz ve dinlediğiniz için hepinize teşekkür ediyorum. Yeniden görüşünceye kadar hoşça kalın.